Bugün 3 Aralık 2024. Ankara'da Rekabet Kurumu'nun binasının önündeyiz.
Ticaret Bakanlığı Reklam Kurulu, Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu başta olmak üzere tüketicilerin hak arama mekanizmalarının en başında gelen tüketici hakem heyetlerinde tüketici örgütü olarak tüketici temsilcisi sıfatıyla bulunmaktayız. 2012 yılından bu yana yürüttüğümüz faaliyetler sonucunda toplumun özellikle hakem heyetlerinden bize akan, üye arkadaşlarımız vasıtasıyla akan veya bakanlıktaki, Ticaret Bakanlığı'ndaki kurulu üyeliklerimiz nedeniyle edindiğimiz gözlem, deneyim ve veriler ışığında kurumunuza üçüncü kişi olarak katılma talebinde bulunduk. Kabul buyurdunuz. Teşekkür ediyoruz. Aslında bu soruşturma ile ilgili hikayemiz 2022 yılında kurumunuzdan tarafımıza gönderilen bir yazıyla başladı. Bu konuda yürütülen bir ön inceleme aşamasında bizden bilgi ve belge talep edilmişti. Biz bu yazı üzerine bir kamuoyu araştırması yaptık ve kamuoyu araştırmasıyla Google'ın, yani hakkında soruşturma yürütülen kuruluşun tüketici indinde çok kullanılan, kullanılmak zorunda kalınan bir sistem olduğu sonucunu ürettik ve bu sonucu da yazılı olarak kurulumuza bildirmiştik. Daha sonrasında aynı ön inceleme sebebiyle çevrim içi toplantılarda da görüşlerimizi ifade ettik ve buna dair hazırlanan kurumunuz ön inceleme raporunda da bu çalışmamıza ilişkin atıflar söz konusu. Şimdi bir tüketici örgütü olarak burada bulunmamız hem bu yönden bizim için önemliydi, hem de aslında tarihe bir tanıklık yapabilmek açısından önemli. Şu anda dünyanın birçok ülkesinde şu anda soruşturma yürütülen firma hakkında çeşitli davalar, soruşturmalar ve verilmiş kararlar söz konusu. Dünyada artık bu konuda bir şeyler oluyor, bunu hissediyoruz ve o bir şeyler olurken de Türkiye'nin kamu erkinin, bizlerin Halkın buna tanıklık etmesinin yanında artık o bir şeyler olacak olan süreçte bizim de bir katkımızın olması gerektiğini düşünüyoruz. Kurumunuzun bu soruşturma sonunda adil bir karar ile bu bir şeyler olacak diye iddia ettiğimiz sürece tarihi bir katkı yapacağına inanıyoruz. Ez cümle bizim bu soruşturma kapsamında soruşturmaya özgü olarak söyleyebileceğimiz hususların başında neden tüketici bu firmanın uygulamaları nedeniyle mağdurdur diye başlıklarımızı sıraladığımızda 1. Firma hakim güç konumunda. Bunu tartışmaya gerek olduğunu düşünmüyoruz. Çünkü 2022 yılında yapmış olduğumuz kamuoyu araştırmasında soru yönelttiğimiz tüketicilerin %93.3'ü adı geçen firmanın işletim sistemini ve arama motorunu kullandıklarını ifade etmişler. Çevrim içi online pazarları, alışveriş sitelerini kullanıyor musunuz dendiğinde de %95,5 oranında da tüketiciler Google üzerinden bu sistemi kullandıklarını bize belirtmişler. Dolayısıyla hakim güç olduğunu tartışmadığımız bir noktada soruşturma özelinde ortaya konan iddiaların bize yansımasını şu şekilde özetlemek durumundayız. Hakim güç olması nedeniyle zaten 4054 sayılı yasayla ilgili bir ihlal söz konusu olacaktır. Çünkü hakim gücün domine etmemesi mümkün değildir. Ve dolayısıyla reklam fiyatlarının özellikle belirlenmesi konusunda rekabetin engellendiği düşüncesindeyiz. Reklam fiyatlarının hakim güç tarafından belirlenmiş olması ister istemez dolaylı olarak tüketiciye ulaşan ürün maliyetlerini artıran bir özellik içermektedir. Yine tüketicilere en sık bize başvurularına sebep olan durumlardan bir tanesi reklam içerikleri konusunda firmanın herhangi bir öz denetim yapmıyor olmasıdır. Bunu özellikle sponsorlu arama motoruna yazıldığında sponsorlu olarak üst sıralarda çıkan sitelerin bir kısmının dolandırıcılık yönüyle tüketicileri mağdur ettiği, bir kısmının da parasal açıdan sadece örneğin beyaz eşya yetkili servislerinin sıkça konuşulduğu ve Ticaret Bakanlığı'nın da bu konuda harekete geçmek zorunda kaldığı bir durum.
Bu noktada <clears throat> yetkili servis tanımıyla üst sıralarda çıkan servis linke tıklayan tüketicilerin aslında yetkili olmayan servise para ödeyerek onarım yaptırmak zorunda kalmış olmaları, bir yana iki site dediğimiz, yani bankaların, rent-a-car firmalarının sitelerinin birebir kopyalanmış olmasıyla tüketicilerin dolandırılmasına ilişkin çok sayıda başvuru geliyor. Nasıl bugün ana akım medyada herhangi bir reklam verdiğinizde reklamın içeriğinin ahlaka, yasaya, mevzuata, etik değerlere uygun olup olmadığını mecra sahibi bir öz denetim içerisinde gözden geçiriyor ise, Google'ın da kendi mecrasında yayınlayacağı reklamlarla ilgili böyle bir öz denetimi yapıyor olması gerekirdi. Elbette şu söylenebilir. Biz bütün reklamları da bahsi geçen site linklerine tıklayarak gerçek olup olmadıklarını nasıl tespit edebiliriz? Böyle bir mesai bizden beklenebilir mi? Yapay zekanın ve algoritmanın artık her türlü tartışmadan uzak bir şekilde gündemimizde olduğu bir noktada bunun yapılamayacak olmasının da biz inandırıcı olmadığını düşünüyoruz. Öte yandan bize gelen başvuruların yoğunluğu da bannerların, kayan reklamların maalesef ekranları işgal ettiği ve bu işgalin neredeyse büyük bir baskı unsuruna dönüştüğü yönündedir. Biliyorsunuz Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun düzenleyici kuruluş olarak faaliyet gösterdiği bir sektörümüz var. Ana akım medyada, özellikle televizyonlarda reklamların kaç dakika, hangi periyotlarla yayınlanacağı konusunda bir takım kriterlerimiz, düzenlemelerimiz var. Elbette söyleyeceğimiz çok ütopik bir şey olabilir ama neden yani sosyal medyada, internette kabaca bilişim ortamında karşı karşıya kaldığımız reklamlarla ilgili bir periyot, bir süre sınırı, kriteri getirilmesi. Burada kurulun bu tarihi toplantısında kayıtları geçmesi bakımından öneriyoruz. Sayın Başkanım, soruşturma sonucunda kurulumuzun vereceği kararın Türkiye'de internet kullanan, bu arama motorunu kullanan 85 milyon tüketici bakımından doğru sonuçlar üreteceğine ilişkin değerlendirmemiz ve güvenimiz tamdır. Bu noktada birçok ülkede açılan davaların, soruşturmaların bir benzerini Türkiye'de görüyor olmak da bizim açımızdan gurur vericidir. Çok teşekkür ediyorum, saygılarımızı sunuyorum.
Kurul soruşturma ile ilgili nihai kararını 18 Aralık 2024 tarihinde verecek. Bizler de Tüketici Birliği Federasyonu olarak bu kararı kamuoyuyla paylaşacağız.